Hay maşallah. İsmail Ali Özyer, 400 metrenin ikincisi, bekleniyorsunuz. İsmail Ali Özyer. Protokolün arkasına ödül töreni için bekleniyorsunuz. Evet. Alkışlar sporcumuza. Demek ki daha coşkulu oynama. Haydi, haydi, haydi. Bu arada sürün. Aşağıdaki arkadaşlara dikkat edelim. Haydi bakalım. Güvercin uçuverdi. Evet. Evet. Evet, evet, evet. Evet, tebrikler. Alkışlıyoruz sporcumuzu ve bayrağı alan arkadaşı da buraya davet ediyoruz. Arkadaşlar, denize atlamayalım, yüzme yarışları.
Döndü.
Yarım asırdır kutlanan 1 Temmuz Denizcilik ve Kapotaj Bayramı. Evet, birincimiz de gelmek üzere. Komitedeki arkadaşlar dikkatle ismini bana alsınlar. Birinci, ikinci ve üçüncümüz geldi.
Hayırlı uğurlu olsun Sayın Ağam.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Muhsin Bey, şey, güzel.
Birinci Doruk Kılınç. Mehmet Salih Yurt ikinci.
İkinci Bora Çolak. Gelsin.
Üçüncü Mehmet Salim Yurt.
1, 2, 3.
400 metre için yarışlar başladı. Çalsın. 100 metre sırt üstü yarışlarımız için yarışmacılarımız tekneye biniyorlar.
Bak yayık geri dönerken gördüğünüz riski. Buraya geri dönerken hep yukarı çıkıp kimse aşağılara atlamaz.
Az bir ileri geri yapsana abi. Abi ileri geri yap ya. Az bir ileri geri yapsana sağ ısrarla. Geri yap abi, geri yap. Kanka oradan su at su. Su su yok.
Kaymakamımızı davet ediyorum. Şöyle, siz para ödülünü verin efendim. Çekiyle beraber bölgede yakalayan arkadaşımıza tebrik ediyoruz sporcumuzu. Bu arada yağlı direk devam ediyor. Tebrik ediyoruz.
Hızır Reis, bir müsaade et bize, yarışlara devam edelim. Ödülünü de Ziraat Odası Başkanımız Haydar Gürsoy Beyefendi takdim edecekler. Buyurun.
Haydar Başkanım gel.
Kadınlar 200 metre serbest için yanaştı komite kayyımız. 3 sporcumuz olacak.
Şöyle bayrağı gösterelim. Çok kolay bir ödül değil ya.
Hayırlı uğurlu olsun.
Üstü yüzme yarışımız başlamıştır. Bundan sonra 200 metre kadınlar serbest stilde yarışma başlayacaktır. Sırt üstü yarışmacılarımız geliyorlar. Evet, sırt üstünün birincisi geldi. İkincisi de geldi. Üçüncüsü de sol taraftan geliyor. Üçüncü de geldi.
Lütfü çalışıyor mu?
Ulan gelsin yapsın abi.
Kolay gelsin. Kolay gelsin Emre Hanım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk, kolay gelsin. Kudret Usta'da bugün döner sırası var.
İçeri gir, içeri gir. İçeri gir.
Kudret Usta. Kolay gelsin ustam.
Sağ olun Lütfü Bey. Çek, çek, çek. Lütfü Bey çek yavrum, güzel çek. Çek.
Sayın Muhtarım, bu şeye mi geldim?
Hastamız vardı, hastamızı getirdik.
Çok geçmiş olsun. Sağ olun.
Eve misafir aldık.
Sağ ol. Gençler kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Nasıl satışlar nasıl?
Güzel.
İyi. Allah daha çok bol kazançlar versin.
Teşekkür ederim.
Lisanslı yüzücülerimizin yarışması başladı. Bu arada bayanlarda birinci ve ikinci, üçüncü olan sporcularımızı kürsüye davet ediyorum. Ödüllerini vermek üzere Jandarma Teğmen Mehmet Emin Akdemir komutanımı davet ediyorum. Buyurun.
Nasıl eğleniyor muyuz?
Evet, eğleniyoruz.
Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Yalıköy'ümüze nasılsınız? Allah iyilik versin.
Vallahi köy ağası gibisin maşallah. Allah mutluluğunuzu bozmasın.
Lisans mezunlarımız geliyor.
Tut onu. Sen git abi.
Mustafa Beyt'i görüyorum. Alkışlarla esnafımız.
Tam cuk oldu.
Gökhan Yüksel'i görüyorum. Alkışlıyoruz. İsimleri bir alayım mı? 45 üstü. Diğer isimlerini
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler. Nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Gidelim seni.
Hadi kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Bugün 1 Temmuz Kapotaj Bayramı.
Evet, Çok güzel.
Nasıl Yalıköy?
Çok güzel.
Kalabalıktı, bayağı kalabalıktı.
Bayağı kalabalıktı.
Akşam da iyi olacak inşallah.
İnşallah akşam daha iyi olacak diye düşünüyorum.
Köfte satışları da iyidir inşallah.
Çok iyiydi. Çok
Allah daha bol hayırlı kazançlar nasip etsin.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Siz de sağ olun.
Bırak onun nesini çekiyor.